Selam, ben Lara. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğenirseniz, kanalı beğenirseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi bugün birazcık girişimcilikten, o eğer hayal ettiğiniz, yapmak istediğiniz bir şey varsa ona doğru ilerlemekten bahsedeceğim. Çünkü genelde hani hep böyle bir işte hayallerini gerçekleştir falan gibi bir muhabbet var ama nasıl? Yani nasıl olduğunu kimse bize anlatmıyor. Birazcık hani o kısımlardan bugün bahsetmek istiyorum. Bunu da böyle 4 başlık altına ayırdım. Birincisi ne istediğini bulmak, ne yapmak istediğini bilmek. İkincisi bunu hayatımızda, yaşamımızda kolaylaştırmak için olan bir sistemimiz, retiküler aktivasyon sistemi. Üçüncüsü cesaretle hayale doğru adım atabilmek. Dördüncüsü de başladıktan sonra istikrarla ilerleyebilmek. Şimdi birincisi ne istediğimizi bulabilmek. Şimdi ya bir girişimcilik fikriniz vardır, o ayrı. Ya da hani ben ne istediğimi bilmiyorum, ne yapmak istediğimi bilmiyorum diyenler de olabilir. Ben bunu biraz şöyle düşünüyorum. Bizim tutkumuz bize o yaratan tarafından verilen bir parçamız. Dolayısıyla aslında dışarıda arayıp bulduğumuz bir şeyden ziyade içeri döndüğümüzde görebileceğimiz bir şey. Ama biz o kadar dışarıda vakit geçiriyoruz, o kadar başkalarının sesleri bizim seslerimiz haline geldi ki kendi sesimizi zannediyoruz. Kendi gerçek sesimizi duyamıyoruz. O yüzden işte bu içgörü kelimesi benim için çok değerli. İçgörü demek kendinle vakit geçirebilmek, kendine zaman ayırabilmek, kendi kendine en yakın arkadaş olabilmek. İnsan kendiyle bağlantıya geçtiği zaman zaten ne istediğini biliyor. O yüzden lütfen hani bende yok, benim bir tutkum yok, benim bir amacım yok, ben ne yapacağım bilmiyorum falan gibi düşünmeyin. Herkesin gözlerinin içini parlatan, böyle konuşurken, anlatırken, bahsederken gözlerinin içini parlatan bir şey var. Genelde ama biz ya ona bakmaya korkuyoruz. Çünkü takip edemeyebileceğimizi, o yolu takip edersek yaşayabileceğimiz zorlukları görmek istemiyoruz. Ya da ne bileyim işte deneyip de başarısız olursak hissedeceğimiz duyguyu tatmak istemiyoruz. O yüzden tamamen gözümüzü o taraftan çeviriyoruz. Ben tutkuyu biraz şöyle görüyorum. Sadece tutku bize hizmet etmiyor. Biz de tutkuya hizmet etmekle yükümlüyüz. Evet, bizim bir tutkumuz olabilir ve o bize hizmet ediyor ne açıdan? İşte onu yaptığımız zaman ruhumuz doluyor, kendimizi daha tatmin hissediyoruz. Ama aynı zamanda biz de ona hizmet etmekle yükümlüyüz. Yani onu gerçekleştirmekle yükümlüyüz. Çünkü ben o tutkunun bize daha büyük bir güç tarafından verildiğine inanıyorum. Bir hizmet sunabilmemiz için. Ve bunu böyle gördüğümüz zaman bencil olmadığımız bir yerden hareket edebiliyoruz. Genelde şey yok mudur hani bir kendi istediğimizi yapacağımız zamanlar için sanki benciliz. Sanki kendi istediğimi yaparsam ne bileyim desteklenmiyorum ya da daha Güvensiz bir yerden hareket ediyorum. Ama eğer biz o kendi istediğimiz tutkuyu gerçekleştirmenin yüksek güce hizmet etmek olduğunu anlarsak o zaman daha güvenli bir alandan hareket etmeye başlarız. Güvenli bir alandan hareket ettiğimiz zaman da hareketlerimiz başka olur. Hareketlerimiz başka olursa sonuç da başka olur. Bir de bunda şunu söylemek istiyorum. Bir fikriniz varsa ya da işte bir girişimcilik neye ilerlemek istiyorsanız burada evet fikrinize aşık olun. Hani tutkunuza aşık olmak önemli ama aynı zamanda da sorun çözmeye aşık olmak, tutkuya aşık olmak kadar değerli. Çünkü girişimcilik demek aslında sürekli ve sürekli tekrar ve tekrar problem çözüyor olmak demek. O yüzden bunun, yani girişimciliğin böyle çok keyifli, ay işte girişimcilik yaptım falan filan gibi bir şey olmadığını, sürekli çalışıyor olduğunu ve hep çalışıyor olurken de hep bir problem çözüyor olduğunu, bunun hayatının yeni hali olacağını da bilerek bunu yap. Bir de burada girişimcilikle ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Genelde hani bir şey yapmak istiyor oluruz ve sanki işte şu olsaydı yapardım, yeterli eğitimim olsaydı, şunu tanıyor olsaydım, işte şu maddiyatım olsaydı falan filan yapardım diye bahaneler üretiyoruz. Ben hep şey derdim. Yani birisi benim elimden tutsa, hani birisi bunu bilen birisi yardım etse yapardım. Mesela YouTube için bile kamerayı bilmiyordum, ne yapmam gerekiyor, nasıl editleyeceğim falan filan hiçbir şey bilmiyordum. Lara ile şovunu yaparken nasıl olacak, yani sponsor nasıl ayarlanır, prodüksiyon şirketiyle nasıl çalışılır falan filan hiçbir şey bilmiyordum. Ve hep diyordum ki yani birisi elimden tutarsa, keşke bilen birisi olsa da hani o yol gösterse ben de yapayım. Kolay yolu seçip hiçbir şey yapmıyordum. Böyle bir şey yok. Kendi elinden tutacaksın. Hayallerini gerçekleştirmek için kimsenin desteğini bekleme. Kendi kendine destek ol. Direkt hayalini pat diye yapacağım diye görmek yerine adımlara ayır. Bir kale inşa etmeye çalışırken tek seferde kale inşa edilmez, tuğla tuğla üzerine koya koya inşa edilir. O yüzden her zaman kaleyi hayal ederek tuğlaları tek tek üst üste koymaya devam et. Herkesin bir şeyleri yapmamak için bahanesi vardır. Rekabetten sıyrılmanın yolu bahaneleri bahane olarak görmemek. Hatta bahaneleri başarıya giden bir adım olarak görmek. Her bir bahaneyle karşılaştığında fırsat dersen ona, bir adım daha, bir basamak daha çıkmayı seçersen o zaman kendi yolunda, kendi hızında rahat ve güvenli ilerlersin. Ama ne zaman ki kendini başkalarıyla karşılaştırmaya başlarsın, o rekabetin içine öyle bir dünyaya girersin, o zaman başkaları nerede diye bakmaktan kendi yolunda daha geç ilerlersin. Ve bu arada korkuyor olabilirsin. Tabii ki de korkacaksın. Hayallerine giden yolda korkuyor olmandan daha doğal bir şey yok. Çünkü hayal ettiğimiz şeyler bizim konfor alanımızın çok dışındadır ve gerçekten bir Hayalin varsa korkuyu beraberinde getirir. Korku hiçbir zaman bahane değildir. Ben hiçbir zaman korkuyorumu bahane olarak kabul etmem. Eğer korkuyorsan al korkunu da hayallerine doğru yola çık. Bir de bir fikrin olduğu zaman eminim ki birileri o fikre işte saçma diyecek. Ben bunu denedim yapamadım. Bak şu yapmıştı o beceremedi. Sen ne becereceksin falan filan diyecekler. Başkalarının yorumlarını gerçeklik olarak almayın. Tabii ki de hani o feedback önemli kendinizi geliştirmeniz için yolda ama hiç kimse siz değil. Bir başkasının yaptığı şey sizinle aynı şeyi yapıyor olsun. Bütün yolda sizin yapacağınız şekilde hareket etmiş olamaz. İki farklı beyin varken apaynı düşünceler, apaynı kader yazılmış olamaz. Belki siz bir şeyi farklı yapacaksınız, tutacak. O yüzden kimsenin bu asla olmaz deyişini, sizi küçük görüşünü, yaptığınız şeye yukarıdan bakışını ve size demotive etmesine izin vermeyin. Şimdi geldik ikinci aşamaya. İkinci aşamada dedim ya hayatımızda kolaylaştırması için retiküler aktivasyon sisteminden bahsedeceğim. Onunla ilgili daha detaylı konuştuğum bir video zaten var. Onu buraya linkini koyarım. Oradan girip onu da izleyebilirsiniz. Üçüncü aşama cesaretle adım atabilmek. Herkes hayalinin kolaylıkla hayatına gireceğini düşünüyor. Böyle bir şey yok. Hayallerini başarmak için cesarete ihtiyacın var dedik ya daha demin, korku olduğu zaman devam etmek, işte cesaretle devam etmek. Cesaret hiçbir zaman korkunun yokluğu değildir. Cesaret korkunun öbür yüzüdür. O yüzden cesaretin olması için zaten korku olması gerekiyor. Genelde cesur insanlara hiçbir şeyden korkmayan insanlar gibi bakılıyor. Aksine cesaretin birinci maddesi zaten korkudur. Onun üzerine inşa edilenler korkuyla beraber adım atmaktır. O zaten cesaret demek. Hani olur ya aşırı titrersin, yapmak istemiyorsun. O hani yapmak istemediğin şeyleri, sende anksiyete yaratan şeyleri de yapmak, onların da üzerine gitmek. Hayallere giden yolda bence en önemli adımlardan bir tanesi. O yüzden zaten bunları yapanların hayalleri gerçekleşiyor. Yani hayalleri hayata sokmak böyle şey bir şey değil. Tatlı, ay işte hani hayal kuralım olsun, Pollyanna modu bir şey değil. Gerçekten de hayatın içinde aksiyon almayı, stresle başa çıkmayı öğrenmeyi ve cesaretle adım atabilmeyi gerektiriyor. O yüzden de hani tekrar ve tekrar konfor alanından çıkmak çok önemli. Bu benim için hep bir sınav oldu. Ben konfor alanıma yani bayılıyorum, bayılıyordum. Ama bir yerden sonra işte bir çıkıyorsun kriz, iki çıkıyorsun kriz, üç çıkıyorsun kriz, alışıyorsun, alışıyorsun, alışıyorsun. Sonra zaten aşırı kolay hale gelmeye başlıyor. Sürekli bakmışsın konfor alanının dışında takılıyorsun. Sonra konfor alanında oturduğunda böyle bir garip geliyor orası sana. Çünkü yeni konfor alanın sürekli girişken olmak oluyor mesela. Konfor alanının dışına çıkmak oluyor.
O yüzden konfor alanınızın dışına çıka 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 konfor alanının dışına çıkma aktivitesini konfor alanı haline getirirseniz o konfor alanı kelimesinin aslında güzel tarafından faydalanırsınız. Bir de mesela doğru yolda olduğunu bildiğin zaman düşmek diye bir şey yok bence. Ya da hani düşmek olsa bile hep ileriye düşüyorsun. Tabii ki de düşeceksin bu arada. Yani aslında biraz yanlış söyledim. Düşmek diye bir şey yok değil. Düşeceksin, garanti düşmek. Ama o düşmeler pek düşme gibi gözükmez. Çünkü hep gerçekten yapmak istediğin şeye doğru bir adım daha ileriye düşüyorsun. Başka bir şey daha öğreniyorsun. Öğrendiğin bir şeyi geri öğrenmeme haline geçiyorsun. Belki yanlış öğrenmiştin. O yüzden hep ilerliyorsun. Ve her zaman kendi yanında olmayı öğrendiğinde, o kendine destek çıkmayı öğrendiğinde ve düştüğün zaman kendi şefkatli kollarına düşüyorsan o zaman düşmek o kadar da yorucu bir şey haline gelmiyor. Zaten hani kendi yumuşak ve şefkatli kollarına düşebildikten sonra 1000 kez düşsen ne olur? Ve hani hep şey olacak. Başarı şöyle bir şey değil. Bir kez başarılı oluyorsun ve hep orada kalıyorsun gibi değil de işte öğrenmeye çalışıyorsun, araştırıyorsun, aşırı böyle bunun için uğraşma hali. Ondan sonra belki 30 günün sonunda bir gün de başarılı oluyorsun. Onu yaşıyorsun, hissediyorsun. Sonra yeni şeyler, tekrar aynı döngüye giriyorsun. O yüzden yani başarı aslında böyle birkaç adımlık bir süreç. Yani şey gibi de görebiliriz işte. Öğrenmek, araştırmak, çalışmak, bu üç süreci sakinlikle idare edebilmek eşittir başarı. Bunlarla beraber ulaşılan yer gibi değil de bunların hepsini sakinlikle idare edebilmenin konsepti aslında başarı. Bir de başlama konusunda biz başlamayı hep sanki şey gibi görüyoruz. Buradan kalkacağım da bir şeye başlayacağım gibi. Başlamak illa hani harekete geçiyor olmak değil hayatın içinde. Sadece zihninde düşünmeye başlayabilirsin, planlamaya başlayabilirsin, konuyu araştırmaya başlayabilirsin, bilgi edinmeye başlayabilirsin. Bunlar da başlamak. Lütfen o konuda kendinize şefkatle yaklaşın. Dördüncü adımda istikrarla ilerlemek. Bence bu bizim toplumumuzda, bizim yaş grubumuzda özellikle aşırı yapılmayan bir şey. İstikrarla ilerlemek diye bir şey yok. Başarı öyle hemen gelen bir şey değil. Ece Üner geçen gün Gör Beni programında Armağan Çağlayan'ın dedi ki bir gecede şöhret olmam 20 senemi aldı. Gerçekten de o istikrarla ilerlemek inanılmaz önemli. Ben de mesela çevremdekilerle konuştuğumda işte olmadı vazgeçtim, küçücük bir sorun çıktı vazgeçtim diye anlatıyorlar. Böyle bir şey yok. Önemli olan disiplinle Yaptığın şeyi devam ettirmek. Tabii ki de o kendi içinde sürekli başka şeylere dönüşecek. Ondan bahsetmiyorum. Ya da bir süre denedin, gerçekten onun senin için doğru kapı olmadığını anladın. O zaman değiştirirsin. O da başka bir şey. Ama gerçekten yapmak istediğin şeyi bulduysan, doğru yolda olduğunu hissediyorsan bir seferde başarılı olmayabilirsin. O yüzden lütfen istikrarla ilerle. Bir iki tane etraftan hikayesini bildiğin insana bakıp onlar ne kadar kolay başarılı oluyor, ben de öyle değil falan filan gibi kafanda senaryolar kurup o senaryolara inanıp kendi başarısız olmana kapı açma. Ve bu videoyu kapatırken de şunu söylemek istiyorum. Lütfen her seferinde kendinizi seçin. Kendi kendinize yatırım yapın. Kendinize yatırım yapmaya zaman harcayın. Kendinize emek verin. Umarım bu video işinize yaramıştır. Başka istediğiniz konuları aşağıya yazabilirsiniz. Yakında Lara'yla yeni bölümlerini de çekeceğiz. İnşallah onları da beğenirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.